Ya.
Silinmedi de şimdi yarım kaydediyor biliyor musun o zaman?
Ne oldu Fikret?
He?
Ne oldu?
Şimdi konuşma sen dayı kal tamam.
Evde bekliyorlar.
Hı, başla.
Bekir
Dayıcım! Akrabalar! Dayıcım! Çocuklar bakın köpekler ünlüyen falan mı?
Alalım mı? Al dersen şunu da alıverelim gel.
Kim o?
Olur o ne?
Dayıcım! Akrabalar! Köpekler hoş değil de konuşalım ayol!
Hiçbir şey yok.
Selamünaleyküm dayıcım. Aleyküm selam yeğenim.
Ha, ha şu.
Hamza sen gel bakayım buraya. Buyur Bektaş amca. Ben oturup yerime yerleşmeden şuradan İngilizlere Hüseyin Ali'yi bir de Haşim'i senden rica ediyorum.
Evet.
Bir zahmet çağırın. Bu arada abim gidek olsun çağırmaya daha muhabbet devam ediyor. Hadi. Şimdi bir gün ben bizim oğlan ile çalıştığı yere İzmir Gaziemir'e gittim. Şimdi onların şirketiyle kendi aralarında bir toplantısı varmış. O gizli tutuluyor. Bizim karanlık evde gafla gibi. Bilmiyoruz yani nasılsa. Bir gün böyle, iki gün böyle.
Akraba sen terledin ya. Sağ ol akraba.
Beni bir kahveye koyuveriyorlar. Bilmediğim bir yere, bir de tanımadığım. Akşam dönüşte beni tekrar alıyorlar. Bir gün böyle, iki gün böyle. Siz gittiğinizde ben ardınızdan kemik mi süreceğim dedim. Selamünaleyküm Bektaş.
Bu, bu bal.
Aleyküm selam Haşim'cim.
Ya şu çay başını versene bir şey olur.
Selam aleyküm. Gel bakayım Hüseyin sen de.
Bir tane bir.
Merhaba Haşim. Merhaba Bektaş. Aralar ben konuyu uzatmadan direktmen alıveriyorum içeriye. Şimdi Haşim sen bu sete yazılmak istiyor musun? Hem de beş numara en büyük sete. Yahu Bektaş şu an elimde para yok. Haşim bak hele beni kırma. Yahu Bektaş emin ol bende para yok.
Biraz yumuşak kaç kafamızda. Azıcık kaba çıkıyor ya.
Arada kaçıyor ya ne edelim yani. Sansür koyamıyor. Haşim beni kırıyor musun demiş. Ya Bektaş on altı milyon lira param vardı. Remo iki tane teker aldım. Onun için bende emin ol para yok. Haşim sen beni yani kırıyor musun?
Bu kaç para? İki milyon.
Seni kırmıyorum ve en büyük sete yazılıyorum Bektaş.
Ha şöyle gel gel gel.
Ağına Haşim'i alkışlıyorum diye.
Lan nasıl? Hüseyin siz de alacaksınız bunda. Şimdi bekle şaka. Bize kaptan kaçak öyle bir yamuk lazım. Lan doğru çekilişte çıkıyormuş değil mi? Gerçekten ödemeleri düzenli yaparsanız çıkar.
Tabii. Çıkar çıkar.
Bitti mi?